Hocam o yemiyor yemiyor.
O tekerleri bir silin. Tamam mı? Bir şey olmaz.
Yalan
Beni Berat. Şöyle devir yarısına kadar. Şimdi dur bakalım bir.
Tamam ya, hallederiz. Problem değil. Zaten görüntülerde biz az çıkacağız. Daha çok öğrenciler ön planda olacak. Su.
Resim öğretmeni böyle olmaz ki.
Nasıl olur?
O kadar güzel.
Siyah koysan neye dönüşür o?
Siyah koysam çok kötü olur.
Bana bir bardak versene anne. Bu eşyasını verdi, çalışmadı.
Başka nerede kaldı?
Bunları yapıyoruz değil mi?
Elif boyamıyor ama yaptım bir kez.
Yapma kalsın.
Vallahi sen yaptın. Burayı sen damla.
Elif sen çok boya almışsın. Daha önce de bu tür projeler yapıyorduk. Öğretmen olarak gerek öğrenci arkadaşlarımızla gerek de öğretmen arkadaşlarımızla köylere gidiyorduk. Köylerde kötü durumda olan köylerin boyalarını yeniliyorduk. Daha yaşanılabilir, daha eğitim öğretime açık bir ortam oluşturmak amacıyla köylerimizi yenilemeyi amaçlıyoruz. Hedefimiz bu. Bu köy okulumuzdaki talep bize öğrencilerimiz tarafından geldi. Dediler ki hocam işte bir köy okulu bulalım, boyayalım, onaralım ve kardeşlerimiz güzel bir ortama, eğitim ortamına sahip olsunlar diye buraya geldik. Bugün öğrencilerimizle beraber burada çalışıyoruz, boyalarımızı yapıyoruz. Amacımız köydeki kardeşlerimizin biraz daha yaşanılabilir ve eğitilebilir bir ortamda, eğitim görülebilir bir ortamda çalışmasıdır aslında. Tek maksadımız bu.
Okulumuzun dış cephesi oldukça kötü durumdaydı. Biz de bu projelerle ilgilenen Berat Ahmer Hoca'yla irtibata geçtik. Sağ olsun kendileri yani desteğini hiç eksik tutmadılar. Yani ben bu kadar hızlı gelişmesini de beklemiyordum ama çok çabuk bir şekilde geldiler ve öğrencileriyle beraber okulumuzun dış cephesini onarıp boyadılar. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Okul çok güzel oldu. Yapan öğretmenler çok güzel.
Bakalım şimdi.
Bugün en mutlu günlerimden birini yaşıyorum. Böyle bir projeye katılmak benim için büyük bir hayaldi. Bu hayalimi gerçekleştirmek istiyordum ve bunu da sınıf öğretmenim Berat öğretmenimle paylaştım. Ve en yakın arkadaşım olan Elif Şirin'le paylaştım. Bu projede Berat öğretmenim bize çok destek oldu. Bunun için ona çok teşekkür ederim. Ve tabii sınıftaki arkadaşlarım da her şekilde yanımda oldular. Bu projeyi gerçekleştirdiğim için mutluyum.
Okulumuz çok güzel olmuş. Yapan öğretmenime çok teşekkürler.
Hocam çember mi yapalım, ne yapalım?
Okul çok güzel. Yapan öğretmenlerime çok çok teşekkür ediyorum.
Şimdi sallayın.